Herkese selamlar. Merhabalar değerli öğrencilerim. 9. sınıf olarak lise ilk yıllarınız umarım güzel ve mutlu geçer. Bugün matematik 1. dönem konularını beraber göreceğiz. Bir nevi bir dönem boyuncaki konuların fragmanı olarak düşünebilirsiniz. İlk konumuz mantık hocam. Burada mantıkta neyi öğreneceğiz? Önermeler ve bileşik önermeler. Önerme nedir? Ve veya bağlaçları ya da bağlaçları, De Morgan kurallarını göreceğiz. Birinci haftada 6 saat matematik zaten. İkinci haftada da bunlara devam edeceğiz. Koşullu önerme ve iki yönlü önerme gibi konulara kadar gelmeye çalışacağız. Ve toplamda da 12 saat ders içerisinde, yani 2 haftada bitirmeyi hedefliyoruz mantık konusunu. Ardından konularımızdan birisi kümeler. Kümelerle ilgili temel kavramlar anlatılacak. Alt küme, iki kümenin eşitliği kullanılarak. Yine kümelerde işlemlere devam edeceğiz. Kümelerde işlemler konusu devam edecek ve kümeleri de 18 saatte anlatmış olacağız. 12 saatte mantık konusu, 18 saatte de kümelerle birlikte toplamda 5 haftada mantık ve kümeler gibi iki önemli konuyu halletmiş olacağız. Ardından sayı kümeleri, iki kümenin kartezyen çarpımından, sayı kümelerinin birbirleriyle olan ilişkilerinden bahsedeceğiz. Ardından bölünebilme kurallarıyla devam edeceğiz. Daha sonra da tam sayılarda EBOB ve EKOK uygulamaları ile ilgili uygulamalar yapacağız, tamam. Ardından da tabii şurası yanlış yazılmış hocam. Şurayı düzeltelim. Burası yazılı haftası olacak. Yazılı. 8. haftada yazılımız olacak. EBOB EKOK uygulamalarından önce bir yazılımız olacak değerli arkadaşlarım, tamam. Yani bölünebilme kuralları, sayı kümeleri, mantık kümelerden sorumlu olacağımız birinci dönem yazılımımız olacak. Ardından EBOB EKOK'la başlayacağız. Gerçek hayattaki periyodik olarak tekrar eden durumları inceleyeceğiz. Ardından eşitsizlik kavramı, birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler konusunu göreceğiz. Burada ilk olarak basit eşitsizlikler kısmından önce aralık kavramından, birinci dereceden bir bilinmeyen denklem ve eşitsizliklerin çözüm kümelerinden, tekrar aralık kavramı ve ikinci dereceden, ikincisi ise birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizliklerin çözüm kümelerini bulacağız. Ardından mutlak değer konusuna geçeceğiz. Önemli bir konudur. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerin ve eşitsizlik sistemlerini bu şekilde halledeceğiz. Yine burada da aynı şekilde. Bunlar uzun bir süremizi aldıktan sonra üslü ifadeleri içeren denklemleri çözmeye başlayacağız.
Ve üslü sayılara gelmeden de şu yanlış hatırlamıyorsam 18-24. Hafta olabilir. Burada da yazılımız olacak. Çok emin değilim. Zaten önceki çektiğim 9. sınıf videolarda yazılı ne zamansa o tarihlerde olacağını da zaten kestirmek zor değil. Bu şekilde de 9. sınıf 1. dönem ikinci yazılısında Allah'ın izniyle gireceğiz. Ardından üslü ifadeler, köklü ifadeler, oran orantı konusuna geleceğiz ve oran orantıdan sonra denklemler kısmını ikinci dönemde işlemiş olacağız Allah nasip ederse diyelim. Bu ikinci dönem konularına isterseniz birinci dönem bittikten sonraki 15 günlük ara dönemde bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.